Hepinize tekrardan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber Binance'in yeni launchpool olan Ton projesine nasıl katılır onları anlatacağım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Ton, Telegram'ın kendi token'ı olan, kendi ekosistemlerinin token'ı olan bir proje. Buna nazaran birçok zaten yerde listeliydi. Hatta bütün borsalarda listeliydi. Bunların arasında sadece Binance yoktu. Binance'de listeledikten hemen sonra bir launchpool etkinliği yaparak Ton'u daha popüler hale getirmeyi planlıyor herhalde. Kendi aktif dört ve beş dolar civarlarında ton yatırımım var. İlerleyen sürelerde bu kadar geniş çaplı bir ağ ve her aynı zamanda bu kadar kullanıcıya hitap eden bir projenin daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Eğer sizin de elinizde B N B veya F D U S D varsa onları kullanarak da bu etkinlikten ton kazanabilirsiniz. Bunları da söylemiş olalım. Şimdi öncelikle bir Binance hesabınız lazım. Açıklamalar kısmında link var. Eğer ki bu Binance hesabınız yoksa oradan kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra ve K Y C işlemini tamamladıktan sonra arkadaşlar Binance'ın arama butonuna Launchpool yazarak veya mobil ekranda direkt zaten karşınıza çıkıyor ana ekranda Launchpool ekranı. Oraya tıklayarak gördüğünüz gibi yakında, yani dört saat dört buçuk saat sonra başlayacak bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. Proje süresi yirmi gün diyor. Açıkçası yirmi gün boyunca aktif olacaksa eğer çok uzun süreli bir şey. E, neydi onda Launchpool etkinliği. Ben ilk defa böylesine denk geldim. Normalde üç gün, beş gün veya maksimum yedi gün, en, en çok uzun sürende dokuz gün olarak gördüğümü hatırlıyorum. Ama Ton yirmi günlük bir total etkinlik süresi tamamlamışlar. Buna nazaran da arkadaşlar yedi, yedi milyon altı yüz elli bin adet ton dağıtılacak. Bunların yüzde on beşi F D U S D havuzuna, yüzde seksen beşi ise B N B havuzuna. Örnek veri-, örnek veriyorum, Binance Earn'de B N B'niz varsa bu da otomatik olarak havuza katılacak demek arkadaşlar. Bunu da bilin. Aynı zamanda Megadrop için B N B'lerini stake ettiyseniz de herhangi bir endişeye kapılmanıza gerek yok. Onlar da direkt olarak B N B pool'unda sizin hakkınızı al, yani hak, hak, hak ettiğiniz tonu cüzdanınıza geleceksiniz ve farm edeceksiniz. Çok basit şekilde işlemler. Dediğim gibi F D U S D herhangi bir token değil, bunu da söylemiş olalım. Yani U S D T'nin arkadaşlar farklı bir versiyonu diyebiliriz. Bu da bir stable coin, dolar cinsinden yani. Bunun da ortalama tabii ki de bu tarz etkinliklerde paritesinde ufak tefek fiyat değişiklikleri oluyor. Ama o da çok da büyük değişiklikler değil diye biliyorum. Bunları da söylemiş olalım. Burada da arkadaşlar B N B havuzu var. Örnek veriyorum, elinizde boşta duran tetherleriniz var. Bazı işlemlerinizden veya bazı yerlerinizden veya herhangi bir piyasada alım yapmadınız, yapmadıysanız burada boşta duran U S D T'lerinizi F D U S D'ye çevirip buradan Launchpool ekranından tıkladıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan stake edebiliyorsunuz. Burada gelip arkadaşlar F D U S D al diyorsunuz. Bende herhangi bir olmadığı için şu an zaten yapamıyorum. Buradan miktarınızı kilitle deyip aynı zamanda buradaki kilit şeyinde sizlere arkadaşlar on yedi bin tane, e, çok az geldi gözüme. Total havuzda on sekiz bin adet kullanıcı var. B N B havuzundaki kullanıcılara bakalım. Bence o rakamlarda bir Farklılık var diyebilirim. Hemen B N B havuzundaki kullanım total kırk bin kişiye yakın bir katılımcı var arkadaşlar. Bence katılımcı sayısı da gayet az. Onu da söylemiş olalım. Buradan B N B satın alabiliyorsunuz. Aynı zamanda da B N B'nin stake ederek de burada kendi airdrop, airdrop'unuzda hak ettiğiniz tonları cüzdanınıza claim edebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim, e, şöyle bir detay var ama onun hakkında bir bilgim yok. Onu da dört buçuk saat sonra göreceğiz. Normalde Launchpool etkinlikleri arkadaşlar her saat başı sizlere hak ettiğiniz, e, hak ettiğiniz Launchpool'dan hak ettiğiniz tokenları verebiliyordu. Bunları claim edip direkt cüzdanınıza çekebiliyordunuz. Bu sefer, e, total günün sonunda mı verecek yoksa yine aynı şekilde her saat başı kazançlarınızı claim edebilecek misiniz? O konu hakkında açıkçası bir fikrim yok. Onu da sizlerle beraber deneyimleyeceğiz. Dediğim gibi gayet basit adımlar. E, bu tarz projelerle alakalı Ton ekosisteminde bir sürü proje var airdrop beklediğimiz. Telegram grubunda bunlarla beraber, e, işlemlerini yapıyoruz ve detaylarını sizlerle paylaşıyoruz. Çok yakın zamanda Notcoin'den sonra dogs olarak da bir Telegram ağında, yani Ton ağında bir proje listelenecek. Bugün de birçok borsadan listeleme haberi geldi zaten. Onun da zaten işlemlerini yapmıştık. Onu da, e, ayın yirmisinde gibi listelemeleri başlayacak. Onları da beraber sizinle beraber inceliyor olacağız. Şimdi, şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Telegram grubunun linki açıklamalar kısmında var. Oradan girebilirsiniz. Aynı zamanda bir Binance hesabınız yok da ref linki açıklamalar kısmında var. Oradan bir hesap açıp siz de bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdiden bol kazançlar diliyorum.